İzledik. Niye izledim ki? Yani karşı tarafı Sivas Kangalı gibi. Anladın mı? Hani böyle önüme kırdın demek. Alfa kurt, büyük kurt. Savaş başlasın.
Genellikle debriyaj kullanmadan vites küçültmeyi
Sabahtan beri banla şunu ya kanka. Emir banlasana şunu. <laughs> Ya ne olursun banlayın şunu ya. Chatte artık dayanamıyorum. Sabahtan beri spam atıyor. Ne olursun banla kanka onu. Allah'ını seviyorsan, o moderatörlük sana verildiyse banla ne olursun, ne olur. Yalvarırım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bir tanesi.
yapmıyorum. Hani her ne kadar alışık
Bir tanesini Emir'im.
olsam da özür diliyorum.
Bir tanesi.
Her ne kadar alışık olsam da ben
Sabahtan beri bu kadar yarrak atıyor ya çete. Bu kadar yarrak atılır mı ya? İnsanın canı çekiyor abi. Sabahın bir vakti saat kaç olmuş canımız. Açız zaten, açıktayız. <laughs> Allah belanızı versin. Yine bir fight çıkmış burada lan. <laughs> Oruçluyuz oğlum, canımız çekiyor.
tutalım mı tutanak? Yo, orası vardı. Tutalım diyorsan tutalım. Tutalım mı? Hakkını helal et abi. Eyvallah, helal olsun.
Allah Allah, mütevazi fight izledik lan. Bu ne ya böyle? Böyle fight oluyor muydu? Sende de var, bende de var. Tam bittik ya, kapat. Ne kadar güzelmiş lan bu. E bu iyiymiş. Hoşuma gitti bu. Logar kapağını göremedin de yani bunun konuyla logar kapağınla falan alakası yok. Sen niye yoldan gitmek yerine oradan gittin ki kanka yani? <laughs> Tövbe tövbe. Ya gülmemem gerek. Ya playlist oynuyormuş gibi geliyor bana. Bana oğlum çok fazla playlist oynadık ya biz GTA 5'te. Bana playlist gibi geliyor kanka. Vallahi bana playlist gibi geliyor ya. Yanlış anlaşılmasın ama bana öyle geliyor, bilmiyorum. Ya kanka şarkıya bak, böyle koymuşlar. Düşüyor, düşünce de insanlar duyar kazacak. Ya diyor adam kaza yapıyorlar falan. E bunu koymamışsınlar o zamanlar. Kanka gülmeyeyim ben de. Böyle şarkılar koyuyorlar. E gülme falan diyorlar. Ya gülerim kardeşim ben buna ama ya. <laughs> Kardeşim geçmiş olsun çok da yani bu şarkıyı niye koyuyorsunuz? Çok geçmiş olsun.
Bugün sizlerle birlikte motorda nasıl kaza yapılmaması gerektiğini öğreteceğiz. Öğretici YouTube videoları gibi arkadan bir tane şarkı çalıyor yani. Ne yapayım?
Dur koydum köpeği, dur.
Ortam gergin. Kötü düştü yalnız adam ya. Harbiden içim acıdı da. Bir yandan da gülesim geldi yani, bilemedim. Çok kötü ya, vallahi çok kötü.
Zafer. Zafer iyi misin? Ambulans arayalım. Ambulans, ambulans.
Dokunmayın, hiç ona dokunmayın. Ona dokunulmaz. Heh.
Hangi hastaneye gidiyoruz? Tamam, ben sizi takip ederim.
Ne oldu ya?
Ben anlamadım ki. Neyse bayağı var.
Chatten yarra katına da bir banlayayım da. Amına koyduğum seni. Bir git buradan. Heh, tamam tamam.
Bekle bir gitme.
Kavga mı ediyorsunuz?
İçimde kaldı.
Yok edeceğiz şimdi, sen bir geç.
Ben de geliyorum. Ben hakem olacağım.
Ya gerek yok. Ben onu tanıyorum. Biz tanıdığız da. Bekle lan, gitme lan.
Gitme dur. Kesiyorum önünü. <laughs> Abi tuttum, gidemez. <laughs> Tuttum abi. <laughs> Ulan vallahi bırakmam. <laughs> Bak.
Şeyden.
Tuttu şunu, tuttu. <laughs>
Antrepodan. Antrepodan. Gideceğim işte. Abi gitsene.
Abi nereye kavga edeceğiz, ayıracağım.
Abi o benim.
Tamam.
Tanıdık o, tanıdık.
İleride kaza olmuş ha, gidecek vallahi.
Ya abi senin altında motor var. Çık kaldırıma devam et.
<laughs> Hadi görüşürüz abi.
Bir ebonivon aşığı daha hiç şaşırmaz.
Hadi eyvallah. Tamam tamam, hadi bay bay.
Besmetrin canım Twitch Prime ile birlikte aramıza hoş geldin. Merhabalar. <clears throat>
Allah!
Bak bu da deli yalnız.
Şu telefonu bırakır mısın abi?
Kafi. Yeter.
Abi rica ediyorum telefon kullanma bak. Bak bak evime gideceğim. Anlıyorsun değil mi şu an?
<laughs> Bana ne?
Yani bana vurdular yandan. 3 ay hastanedeydim bak. Allah inandırsın 3 ay hastanedeydim. Ne diyeyim buyur. Helal olsun.
Höst, öküz, höst. Oradan geçip de çıkıp da sola nasıl gibi geçmeyi becerebildin?
Ne yapıyorsun lan sen orada?
He ben gölemaya çalıyordum da.
Bir bitmediniz amına koyayım.
Hangi yılın montajı? Ona göre yorumlayacağım. 18 Eylül 2020 güzel.
Ne var? Ne oldu abi? Sağdan geçiyorum. Şu an sana da kırmızı yanıyor. Sen niye geçiyorsun?
Senin tavrın avradını sikeyim. <laughs> İki saat. Bak ha. Benim canım sıkıldı. Ben canım istediği gibi davranırım. Seni alakadar etmez beni.
Tamam sen de sağa yürüyorsun. Şu an sana da kırmızı yanıyor.
Bak ne güzel. Orada fight dönüyor bak. Ne güzel bak, relegate etti bak olayı. Hiçbir sikinde değil bak. Orada vites topuyla oynuyor böyle bak.
Sen de sağa yürüyorsun. Şu an sana da kırmızı yanıyor.
Bak şimdi. Bak, bak ne güzel. O topla oynadı, devam etti. Bitti bu kadar be. Yeter. Fight'e gerek yok. O topla iki oynayacağım böyle, devam edeceksin yoluna. Fight'e gerek yok oğlum. Ne olacak?
Başkasına yapmasını istemediğin şeyi sen kendin de yapma abi o zaman.
Biraz daha tokatla abi o vites.
Kardeşim işi... Daha niye küfür ediyorsun? Niye küfür ediyorsun? Çatacak yer arama, arama birader. Kırmızıdan niye geçiyorsun? Sen kendin geçiyorsun.
Bir şey demedi ki lan adam.
Geri zekalı ya.
Bir şey dedi mi? Ben duymadım. Bir şey demedi ya. Kardeşim dedi. Biraz abartmış ya. Motorcu gergin bence, evet.
Devletim yanlayalım diye bize ne güzellikler yapıyor. Aa, ölüyorum. Lastik yok ki, ben onu unuttum. Oğlum bunun otoboku bir yerlere kalacaksa
Oo. Bir ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
ne anladım ben bu işten ya? Kayma kardeşim. Düz dur. Düz müsün? Evet tamam. Ya CF moto daha sen de mi kaydın? Allah'tan olmamış.
Ne olmuş lan orada? Allah Allah. Oğlum bunlar ne böyle ya? Baya yavaş ilerliyordu. Ben de duruyor zannettim. Çünkü herhangi bir sinyal işaret. Kafi.
Devamı hapta mı? Aynen Hattap'ta. Hattap. Benim canım mı çekmiş bu Hattap yayını mı izlesem acaba? Niye ben onu o kadar yanlış okudum ya? Chat'te. Hap yayınıydı bu. Bu kategorili. Ben senin dediğini anladım bu arada. Kategorili bir pornodan bahsediyorsun sen. Ben senin demek istediğini de anladım. Bu motordan kuryeci olup aşağı inip sikip böyle motora binip ya neyse, bunu niye tartışıyoruz ki yayın ortasında, neyse. Onu başka zaman özelde konuşuruz Discord üzerinden. Boş verin. Ben anlatacağım size. Onun da muhabbeti var. Sen içtin mi yine? Ne içeceğim ya? İçmedim. Daha yeni kalktım uykudan. Uykudan daha yeni kalktım. Yeni kalktım. Açıl. Güzel. Güzel. Kafi. Vallahi güzel. Videoları falan çok güzel oluyor lan bu motorcuların. Beni çok